Çocuklar, bugün Musa'ya bir çanta dolusu oyuncak araba aldım. Hadi hep birlikte oyuncakları açalım. Musa, burada da Batman'in taşıyıcı kamyonu var.
Efendim? Evet.
Hadi şimdi oyuncak arabalarımızı açalım. Çocuklar, buradaki oyuncak arabaları çok merak ediyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu çanta içerisinde birbirinden farklı ve hiçbir yerde görmediğiniz oyuncak arabalar çıkacak.
Tamam babişko.
Evet, ilk arabamız ne gelecek acaba? Aa, Musa, bir tane motor çıktı, sarı bir motor. Hadi sür bakalım. İlk motorumuzu bıraktık. Hadi çocuklar, oyuncak arabalarımızı açmaya devam edelim. İkinci arabamız ne gelecek Musa? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Bu geldi.
Musa, bu bir kamyon.
Efendim? Evet.
Kargo kamyonu mu? Ön tarafı yeşil ve kasası turuncu olan bir kamyon. Hadi Musa, bu kamyonu da Hulk'ın olduğu yere bırakalım mı? Hadi bakalım. Evet, o zaman Batman'in yanına bıraktık. Çocuklar, Batman'in yanına bir tane kargo kamyonu bıraktık. Sürprizlerimiz devam ediyor. Hiçbir yerde görmediğiniz oyuncak arabaları açmaya devam ediyoruz. Hadi Musa, üçüncü arabamız hangisi acaba?
Şu.
Çocuklar, Optimus Prime'ın arabası geldi. Hadi Musa, bu arabayı da sürelim ve Hulk'ın yanına bırakalım arabayı. Şimdi sıradaki arabamız. Bu arabanın adı ne?
Canavar canavar.
Canavar kamyon mu bu?
Hı.
Tamam, o zaman. Hadi Musa, bunu da diğer arabaların yanına bırakalım. Evet çocuklar, şimdi dördüncü arabamızı Musa nereye park edeceğiz?
Buraya.
Çocuklar, Spider-Man'in önünde bulunan motorun önüne canavar kamyonu park ettik. Yeniden bir oyuncak arabamız gelecek. Musa, bu bir ekskavatör. Harika bir ekskavatör Musa. Bu kocaman.
Aha. Buradaki bıçakları da çıkıyor bazen taşları almak için.
Evet.
Böyle çıkıyor, taşları alıyor.
Evet, harika bir ekskavatör. Hadi Musa, bu ekskavatörü de park edelim ve buradaki Hulk, Batman ve Spider-Man'in otopark alanını doldurmaya devam edelim.
Besla.
Ekskavatörü Batman otoparkına park ettikten sonra sürpriz oyuncakları açmaya devam ediyoruz. Hemen videonun başında bu ve bunun gibi hiçbir yerde görmediğiniz oyuncak videolarının devamı gelsin istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Evet Musa, sendeyiz. Şimdiki arabamız. Aa Musa, sanki bu da bir canavar kamyon.
Dinozor. Aha.
Arkasında kepçesi de var Musa.
He, eskavatör canavar kamyon.
Harika bir kamyon. Hadi Musa, bunu da park edelim. Bu nereye gidecek Musa? Evet çocuklar, canavar kamyonumuzu Hulk'ın yanına park ettik.
Sarı tekerlekleri ve pembe kafası olan bir kamyon. Optimus aracının önüne Hulk'ın otoparkına park ettik. Hadi devam edelim çocuklar. Hazır mısınız çocuklar? Musa sürpriz oyuncak arabayı çıkarıyor ve bir çimento kamyonu geldi çocuklar. Siz kamyonları seviyor musunuz? Oyuncak bir çimento kamyonu. Çimento kamyonunu da park edelim. Spiderman, Hulk ve Batman bizi bekliyor. Evet çocuklar, yine Hulk'ın otoparkına bir çimento kamyonu geldi. Oyuncak çimento kamyonu Hulk'ın olduğu otoparka doğru yavaşça geliyor. Harikasın Musa. Aa, Musa karar değiştirdi. Spiderman'in otoparkına oyuncak çimento kamyonunu park etti. Sizce şimdiki sürpriz oyuncak arabamız bir kamyon mu? Bir inşaat aracı mı yoksa bir yarış arabası mı? Hadi bakalım Musa, sendeyiz şimdi. Hangi oyuncak arabayı alacaksın? Musa bir şey bulmuş çocuklar. Aa, oyuncak bir tank geldi. Harika bir oyuncak tank. Renklerini görüyor musunuz? Evet, asker renginde olan harika bir tank. Bu kocaman tankı nereye park edeceksin? Musa oyuncak tankını Batman otoparkına park etti. Batman otoparkında bir tankımız var. Bir ekskavatörümüz var. Ve bir tane de kargo kamyonumuz var. Şimdiden sürpriz oyuncakları açmaya devam ediyoruz.
Şey oldu.
Evet Musa yine bir şey bulmuş, çok heyecanlı. Aa, Musa bu çok ilginç bir araba.
Aha.
Evet, bunu çok dikkatli sürmemiz gerekiyor. Evet, yeşil araba yeşil Hulk'ın otoparkına park etti. Hulk'ın otoparkında yeşil bir oyuncak araba, canavar kamyon ve Optimus'un aracı var. Musa! <laughs> Musa! Musa sürpriz oyuncakların içerisine gömüldü. Hadi Musa, seni bekliyoruz. Evet çocuklar, Musa şimdi yine bir sürpriz oyuncak araba açacak ama çok kararsız kaldı. Heyecanla bekliyoruz ve Musa yeşil bir yarış arabası. Evet, yeşil oyuncak arabamızı nereye park edeceğiz? Hulk, Batman ve Spider-Man'in otoparkında sırada Spider-Man'in otoparkına park ettik. Spider-Man'in otoparkında yeşil bir oyuncak araba, çimento kamyonu, canavar kamyon ve oyuncak bir motor. Harika çocuklar, sürpriz oyuncakları açmaya devam ediyoruz. Siz en çok hangi oyuncak arabayı sevdiniz çocuklar?
Şey oldu.
Evet, Musa bir şey bulmuş çocuklar. Heyecanlı bir şekilde sıradaki oyuncak arabayı bekliyoruz. Sizce sıradaki oyuncak araba ne? Aa, yeşil bir oyuncak araba.
Es eski.
Musa. Evet, bu eski klasik bir oyuncak araba. Çocuklar, yeşil bir klasik oyuncak araba. Bu oyuncak arabamızı nereye park edelim Musa? Tankın önüne mi park ettik? Yeşil oyuncak arabamızı tankın önüne park ettik ve otoparklarımız dolmaya devam ediyor. Hadi Musa, sürpriz oyuncakları açmaya devam edelim. Harika bir polis arabası geldi. Musa, kapıları açılıyor mu bu polis arabasının? Evet, çok güzel bir şekilde Musa kapılarını açtı ve kapattı. Burada görmüş olduğunuz otoparka doğru ilerleyecek. Hadi Musa, seni bekliyoruz dostum.
Evet Musa polis arabasını da Hulk'ın otoparkına park etti. Hadi Musa, burada da bir sürü oyuncak araba var.
Böyle çaldı sana.
Evet, bana korna çaldı.
Baba.
Musa oyuncak arabayı bulmuş çocuklar. Sizce hangi oyuncak araba gelecek? Aa!
Kapıların da boşluğu oluyor.
Kapıları üstten açılan bir Lamborghini. Oyuncak arabalar içerisinde mavi bir Lamborghini. Aa Musa, ışıkları da açılıyor. Çok güzel görünüyor.
Ben de
Çocuklar, kapısı yukarıya doğru açılan bir Lamborghini. Hadi Musa. Musa, Hulk'ın otoparkı boş kaldı. Acaba Hulk'ın otoparkına araba mı park etsek? Tamam, şimdiki oyuncak arabamız ne gelecek Musa? Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz.
Örümcek adamın bir sürü arabası var.
Evet, örümcek adamın bir sürü arabası var ve bizim de burada görmüş olduğunuz sürpriz çantanın içerisinde bir sürü oyuncak arabamız var çocuklar. Harika sürprizlerimiz devam ediyor.
Bu nedir?
Aa, bu nedir Musa? Bir ses duydum sanki. Aa, yine bir polis arabası. Harika bir polis arabası geldi çocuklar.
Vos Vos polis arabası.
Vos Vos polis arabası.
Burada yazıyor ki Vos Vos polis arabası.
<laughs> Tamam. Şimdiki oyuncak arabamız beyaz bir oyuncak araba ve polis arabası.
Ha, bunlar öğretici şey.
Evet, hadi Musa, bu oyuncak arabayı da nereye park edeceğiz?
Batman'in.
Batman'in otoparkına mı park edeceğiz?
Hı?
Tamam, şimdi Batman'in otoparkında polis arabamız, yeşil bir oyuncak araba, tank, ekskavatör ve harika bir oyuncak kamyon geldi. Batman'in otoparkını doldurduktan sonra bence Musa şimdi sırada Hulk'ın otoparkını dolduralım. Batman'in oyuncak arabaları doldu. Şimdi sırada Hulk'ın otoparkını doldurmaya geldi ve heyecanlı bir şekilde bekliyoruz ve aman Allah'ım, bir Şimşek McQueen geldi çocuklar. Siz Şimşek McQueen arabalarını seviyor musunuz? Çok güzel bir Şimşek McQueen. Hadi Musa, Şimşek McQueen de hemen.
Kolay kolay çiğnedi.
Kuralları çiğnedi mi? Çocuklar, Hulk'ın otoparkına Şimşek McQueen geldi. Hadi Şimşek McQueen'e merhaba diyelim. Merhabalar. Evet, çantamızı açmaya devam ediyoruz. Aa, sarı bir yarış arabası çocuklar.
Sen ne sandın?
Ben polis arabası sandım. Harika bir sarı yarış arabası Musa. Bu arabada otoparkına doğru ilerlesin bakalım. Çok güzel, Spider-Man'in otoparkında sarı bir yarış arabasını park ettik ve Musa hızlı bir şekilde tekrardan sürpriz bir oyuncak arabayı açacak şimdi. Hem de sirenli bir şey bulmuş. Hadi Musa, heyecanlı bir şekilde.
Arabası.
Aa, yine Musa, senin ne kadar çok polis araban oldu. Ama bu gri bir polis arabası değil mi?
Aha, Bu da.
Çocuklar, gri bir polis arabası.
Bu da.
Musa, kapıları açılıyor mu bu polis arabasının?
Evet.
Tamam, aç bakalım ve kapıları açık bir şekilde park alanına doğru gitsin. Çocuklar, sizce hangi park alanına gidecek?
Neydi?
Batman'in otoparkına mı gidecek? Gri polis arabamız Batman'in otoparkına park etti. Gri polis arabamız ve beyaz polis arabamız Batman'in otoparkına park etti ve sürpriz oyuncakları açmaya devam ediyoruz. Ve şimdiki oyuncak arabamız bir kamyon. Ama Musa, burada sanırım bir problem var.
Ne?
Bu kamyonun kasası nerede?
İtfaiye.
Bu itfaiyenin kasası nerede?
<laughs> Kasası muhtemelen poşetin içindedir. Musa, bu kırmızı itfaiyeyi kırmızı Spider-Man'in olduğu parka park edelim mi?
Bu, bu, buraya.
Hulk'ın olduğu yere mi bırakacaksın? Aa çocuklar, Musa kırmızı kamyonunu kırmızı Şimşek McQueen'in önüne park etti. Biz buradaki otoparktaki oyuncaklarımızı incelemeye devam edelim ve burada beyaz bir oyuncak arabamız daha geldi. Bu oyuncak arabayı da Spider-Man'in otoparkına park ettik. Çocuklar, siz en çok hangi oyuncak arabayı sevdiniz? Buradaki oyuncak arabalar içerisinde en çok hangi arabayı beğendiniz?
Azıcık kaldı.
Evet, azıcık kaldı. Spider-Man'in, Batman'in ve Hulk'ın otoparklarını doldurmaya devam ediyoruz. Hangi renkte bir oyuncak araba gelecek? Aa, bu bir oyuncak ambulans çocuklar. Harika bir oyuncak ambulans. Hadi bunu da hemen park edelim. Bunu nereye park edeceğiz Musa? Bunu da Batman'in olduğu yere mi? Çocuklar, oyuncak ambulansımızı Batman'in otoparkına park ettik. Sıradaki oyuncak arabamız gelmeye devam ediyor. Ve sarı bir oyuncak araba.
Ayten teyzenin arabası.
Evet, harika bir şekilde sarı bir oyuncak araba açtık. Musa, hadi bu da park yerine gitsin.
Ayten teyze arabası.
Sarı oyuncak arabamızı da Hulk'ın olduğu otoparka park ettikten sonra şimdiki oyuncak arabamız beyaz bir oyuncak arabamız geldi. Hadi Musa, bunu da park yerine doğru yola çıkaralım. Burada bir sürü oyuncak arabamız oldu çocuklar. Beyaz arabamızı da Spider-Man'in otoparkına park ettikten sonra sıradaki arabamız. Aa Musa, bu az önceki oyuncak arabaya çok benziyor. Bunu hemen onun yanına bırakalım mı? Mavi bir oyuncak araba. Evet çocuklar, mavi oyuncak arabamızı da ambulansımızın önüne bıraktık ve Spider-Man, Batman ve Hulk'ın otoparkını doldurmaya devam ediyoruz ve son oyuncak arabamız harika, rengarenk bir Monster Truck. Monster Truck oyuncak arabasını da park edelim. Hulk'ın olduğu otoparka mı park ettin? Çocuklar, bugünkü videomuzda Musa'ya bir çanta dolusu oyuncak araba aldım. Musa oyuncak arabalar içerisinde oynamaya ve eğlenmeye devam ederken siz de bu ve bunun gibi hiçbir yerde görmediğiniz oyuncak videolarının devamı gelsin istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, bay bay. Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.